Langdon, garip ziyaretinin başladığı ana girişe doğru ilerleyen Vittoria ile Kohler'ın peşinden sessizce gitti. Vittoria'nın bacakları olimpiyat dalışçıları gibi hızlı ve güçlü adımlar atıyordu. Langdon, bu potansiyelin yoganın sağladığı esneklik ve kontrolden geldiğine emindi. Langdon, onun sanki kederini bastırmak istercesine yavaş ve ölçülü nefes aldığını duyabiliyordu. Ona bir şey söylemek, sempatisini göstermek istedi. Bir zamanlar o da beklenmedik bir anda ebeveynlerinden birini kaybederek o ani boşluğu hissetmişti. Cenaze töreninin yağmurlu ve karanlık olduğunu hatırlıyordu. 12. doğum gününden 2 gün sonra. Ev, iş yerinden gelen gri takım elbiseli adamlarla dolmuştu. Onunla tokalaşırken elini kuvvetle sıkmışlardı. Hepsi de kardiyak ve stres gibi kelimeler kullanmışlardı. Annesi yaşlı gözlerle sadece eşinin elini tutarak borsayı takip edebildiği konusunda espri yapmıştı. Onun kalp atışlarını seansı takip etmekte kullanıyordu. Bir zamanlar babası hayattayken Langdon annesinin babasını durup gülleri koklaması için yalvardığını duymuştu. Langdon o yıl Noel hediyesi olarak babasına ufak bir cam gül almıştı. Langdon'un hayatında gördüğü en güzel şeydi. Güneş vurduğunda duvara renklerden oluşan bir gökkuşağı çiziyordu. Babası hediyeyi açınca "Bu harika" demiş ve Robert'ı alnından öpmüştü. "Hadi bunun için güvenli bir yer bulalım." Ardından babası gülü salonun en karanlık köşesindeki tozlu bir rafa dikkatle yerleştirmişti. Birkaç gün sonra Langdon tabureye çıkıp gülü almış ve dükkana geri götürmüştü. Babası gülün gittiğini hiç fark etmemişti. Asansörün çıkardığı ses Langdon'u gerçek zamana döndürdü. Vittoria ile Kohler önden asansöre biniyordu. Langdon açık kapıların önünde tereddüt etti. Kohler kaygıdan çok endişeli bir sesle "Bir şey mi oldu?" diye sordu. Kendini kapalı asansöre binmeye zorlayan Langdon, "Hayır, hiçbir şey," dedi. Sadece kesinlikle gerekli olduğu zamanlarda asansöre binerdi. Açık merdivenleri tercih ederdi. Kohler, "Doktor Vetra'nın laboratuvarı yer altında," dedi. Langdon eşikten atlarken "Harika!" diye düşündü. Asansör boşluğundan yukarı soğuk bir esinti geldiğini hissetti. Kapılar kapanınca taşıt yukarı çıkmaya başladı. Kohler analitik bir makineymiş gibi boş gözlerle "6 kat," dedi. Langdon aşağıdaki asansör boşluğunun karanlığını gözlerinde canlandırdı. Değişen sayılara bakarak düşünceyi kafasından uzaklaştırmaya çalıştı. Ne gariptir ki asansör sadece 2 durak gösteriyordu. Zemin kat ve LHC. Gerginliğini belli etmemeye çalışan Langdon, "LHC ne demek oluyor?" diye sordu. "Geniş hadron çarpıştırıcısı," dedi Kohler. "Zerrecik hızlandırıcısı."
Zerrecik hızlandırıcısı mı? Langdon'un bu terime az da olsa kulak aşinalığı vardı. Kelimeyi ilk kez Cambridge'deki Dunster House'da bazı meslektaşlarıyla yemekteyken duymuştu. Onların fizikçi bir arkadaşı olan Bob Brownell, akşam yemeğine hışımla gelmişti. Brownell, "Hergeleler iptal etti," diye küfretmişti. Hepsi birden, "Neyi iptal ettiler?" diye sormuştu. SSC'yi. Neyi? Süper iletken süper çarpıştıranı. Birisi omzunu silkmişti. Harvard'ın bunlardan yaptığını bilmiyordum. Harvard değil, diye bağırmıştı. ABD. Dünyanın en güçlü zerrecik hızlandırıcısı olacaktı. Yüzyılın en önemli bilimsel projelerinden biri olacaktı. Bu işe 2 milyar dolar yatırıldı ve şimdi Senato projeyi sepete kaldırıyor. Kahrolası İncil müptelası lobiciler. Brownell sonunda sakinleştiğinde zerrecik hızlandırıcısının atomdan küçük zerreciklerin hızlandırıldığı çember şeklinde geniş bir tüp olduğunu anlattı. Tüpün içindeki mıknatıslar zerrecikleri muazzam hızlara ulaşıncaya kadar döndürüp itmek için hızla açılıp kapanıyordu. Tam hıza erişen zerrecikler tüpün içinde saniyede 300 bin kilometre hıza ulaşıyordu. Profesörlerden biri, "Ama bu ışık hızı!" diye heyecanla bağırmıştı. Brownell, "Kahrolası öyle işte," demişti ve sonra devam etmişti. Bilim adamlarının tüpün içinde zıt yönlerde iki zerreciği hızlandırıp çarpıştırarak zerrecikleri yapıcı parçalarına ayrıştırabileceklerini ve doğanın en temel öğelerini görebildiklerini anlatmıştı. Brownell, zerrecik hızlandırıcıları bilimin geleceği açısından çok önemli. Zerrecikleri çarpıştırmak, evrenin yapı taşlarını anlamakta anahtar rol oynuyor, demişti. Sürekli Harvard'da yaşayan ve sessiz bir adam olan şair Charles Pratt, etkilenmişe benzemiyordu. "Bana öyle geliyor ki," demişti, "bu bilime daha çok Neandertal bir yaklaşım gibi. İç çalışmalarını görmek için saatleri birbirine vurmaya benziyor." Brownell çatalını atıp fırtına gibi odadan dışarı çıkmıştı. Asansör aşağı inerken, demek CERN'ün bir zerrecik hızlandırıcısı var, diye düşündü. Zerrecikleri çarpıştırmak için dairesel bir tüp. Onu neden yerin altına gömdüklerini merak etti. Asansör durduğunda Langdon ayaklarının yere bastığını hissederek rahatladı. Ama kapılar açıldığında rahatlaması buhar oldu. Robert Langdon bir kez daha kendini yabancı bir dünyada bulmuştu. Geçit hem sağ hem de sol taraftan iki sonsuzluğa uzanıyordu. Tır kamyonunun geçebileceği genişlikte, pürüzsüz beton bir tüneldi.
Bulundukları yer parlak ışıkla aydınlatılmış olmasına rağmen koridor sonlara doğru zifiri karanlığa gömülüyordu. Karanlığın içinden esen nemli hava huzursuzluk vererek artık yerin altında olduklarını hatırlatıyordu. Langdon tünelin üstündeki toprağın ve taşın ağırlığını hissedebiliyordu. Bir an için 9 yaşına geri döndü. Karanlık onu seneler öncesine taşımıştı. Onu hareketsiz bırakan 5 saatlik kör karanlığa geri dönmüştü. Yumruklarını sıkarak düşünceyi kafasından uzaklaştırdı. Vittoria asansörden çıkıp tek başına tereddüt etmeden karanlığa doğru ilerlerken sessizliğini bozmadı. O yürüdükçe yukarıdaki floresanlar yolunu aydınlatmak için titreşiyordu. Langdon, tünelin canlı olduğu hissine kapılarak sıkıntı duydu. Sanki tünel Vittoria'nın her hareketini önceden tahmin ediyordu. Langdon ile Kohler arada mesafe bırakarak onu takip ettiler. Arkalarındaki ışıklar kendiliğinden söndü. Langdon usulca, "Şu zerrecik hızlandırıcısı," dedi. "Bu tünelde bir yerlerde mi?" "İşte orada." Kohler sol tarafta tünelin iç duvarından geçen cilalı krom bir tüpü işaret etti. Langdon aklı karışmış bir halde tüpe göz attı. Hızlandırıcı bu mu? Aygıt hiç de hayal ettiği gibi değildi. Yaklaşık 1 metre çapındaydı ve karanlıkta kaybolana kadar tünel boyunca yatay olarak dümdüz uzanıyordu. Langdon, daha çok ileri teknoloji bir kanalizasyona benziyor diye düşündü. Ben zerrecik hızlandırıcılarının dairesel olduğunu sanıyordum. Kohler, bu hızlandırıcı zaten bir daire. Düz görünüyor ama bu görsel bir yanılgı. Tünelin çevresi o kadar geniş ki eğriliği fark edilemiyor. Aynı dünya gibi. Langdon şaşkınlıktan küçük dilini yutmuştu. Bu bir daire mi? Ama o zaman devasa bir şey olmalı. LHC dünyadaki en büyük makinedir. Langdon'un jetonu geç düşmüştü. Onu CERN'e getiren kişinin yer altına gömülü dev bir makineden bahsettiğini hatırladı. Ama çapı 8 kilometrenin üstünde ve uzunluğu 27 kilometre. Langdon'un başı aniden döndü. 27 kilometre mi? Direktöre uzun süre baktıktan sonra dönüp önündeki karanlık tünele baktı. Bu tünel 27 kilometre uzunluğunda mı? Bu 16 milden fazla eder. Kohler başını salladı. Mükemmel bir çember şeklinde. Fransa'ya kadar uzanıp sonra tekrar bu noktaya geri dönüyor. Tam hıza ulaşan zerrecikler çarpışmadan önce tüpün içinde saniyede 10.000 defadan fazla dönüyorlar. Hayret verici tünele bakarken Langdon'ın bacakları tutmuyordu. Siz şimdi bana CERN'ün minicik zerrecikleri çarpıştırmak için milyonlarca ton toprak mı kazdığını söylüyorsunuz?